Abdullah Ağar, Kur'an-ı Kerim yakma neden şimdi? Batı'da dönem dönem İslam dinine, İslam dininin kutsallarına yönelik eylemler, saldırılar, hakaretler yapılır. Bunlar bireysel ya da örgütsel olduğu sürece konjöktüre ve duyarlılıklara bağlı olarak tepki çeker, kimi kere görmezden gelinir, kimi de nazarı dikkate alınmaz. Ancak egemenlik alanlarında bu tür eylemlerin icra edilen ülkelerin bu olaylara nasıl yaklaştıkları ve süreçleri nasıl yönettiklerine bakılır. Buradan ırkçılık, nefret, soykırım, teolojik suçlar, eylemlerle ilgili devletlerin yaklaşımlarına bakılır, siyaset ve stratejileri okunmaya çalışılır. Yine benzer bir sürecin içindeyiz. İçinde teolojik nefret, Batı menşeli radikalizm, ırkçılık ve nefret suçları barındıran Kur'an-ı Kerim yakma ve terör örgütü Y P G P K K'nın yandaş eylemleri üzerinden İsveç'i ve İsveç'in siyaset ve stratejilerini okumaya çalışıyoruz. Aslında bu fotoğraf klasiktir. Hatta iş genellikle öyle ilginç bir bağlam üzerinden şekillenir ki Türk düşmanlığı üzerinden İslam düşmanlığı, İslam düşmanlığı üzerinden Türk düşmanlığı yapılır. Son Kur'an-ı Kerim'i yakma olayı da bunun önemli örneklerinden biridir. Neden böylesine hassas bir zamanda Kur'an-ı Kerim İran, Suudi Arabistan ya da bir başka İslam ülkesinin büyükelçiliğinin önünde değil de Türk Büyükelçiliğinin önünde yakılır? Bu yaklaşımın Türk deyince Müslümanlığı hatırlamanın ya da İslam deyince Türk'ü hatırlamanın artık genetik hale gelmiş, epigenetik mekanizmalarla geleceğe bugüne aktarılan dini, tarihi, sosyolojik, askeri, antropolojik kodları, travma ve düşmanlıkları olabileceği gibi bunun günümüzün teolojik kutuplaşması başta olmak üzere reel politiği, jeopolitiği ve teopolitiği ile ilgili başka anlamları ve amaçları olması da mümkün. Özellikle reel politik konularla ilgili İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya alınmasıyla ilgili bir asimetriye, vekalet savaşında Türkiye'nin sistematik olarak radikalizmle iltisaklanmasına yönelik İsveç'te çok etkili Y P G P K K'nın da dahil olduğu sistematik bir projeye, başta DAEŞ radikalizmi olmak üzere İslam'ı ve İslam dünyasını kirleten, İslam dünyasında yaşanan vekaletler savaşı ve iç savaşlarla birlikte büyük bir bozgun, ayrılık ve güç çöküşüne neden olan mezhep, meşrep fitnesi ve bu kirli, kanlı, asimetrik fırsat üzerinden Hristiyan dini ve siyasi ruhbanlarının Batı toplumlarını konsolide edecek şekilde elde ettikleri İslamofobik zaferle Türkiye'yi ötekileştirmeye, hatta şeytanlaştırma amacına, etki tepki üzerinden ortaya çıkacak tepkilerden gerekçeler, yeni ötekileştirmeler, siyaset ve stratejiler üretmeye, Türkiye'yi doğal tepkisi üzerinden NATO'nun genişlemesini, amaçlarına ulaşmasını engelleyen kötü huylu devlet gibi Türkiye'yi ötekileştirmek ve bunun üzerinden yapılacaklara zemin hazırlamak.
Ve oluşturdukları bu zemin üzerine inşa edecekleri siyaset ve stratejilerle ilgili olabileceğini görmek gerekiyor. Öte yanıyla Türkiye'de nefret suçu ya da ırkçılık olarak tanımlanmakla birlikte özde teolojik bir suça, radikalizme, Avrupa'nın çok iyi bildiği Nazilerle örtüşen kitap yakma fiili üzerinden bir Nazi ritüeline karşılık gelen ve dönem dönem Batı ülkelerinde gerçekleştirilen bu tür demokrasiyi, ifade özgürlüğünü, dini ve insanlığı istismar eden eylemler batılı siyasiler tarafından çift taraflı açıklamalarla savuşturulurdu. Ancak İsveç hükümeti ikidir kör göze parmak, Türkiye'nin damarına basacak refleksler üretiyor. Neden? Bunu ince hesaplayamamış, dengeyi tutturamamış olmaları mümkün mü? Bilerek mi suçun ortağı oluyor? İsveç, reel politikle Türk, İslam düşmanlığı arasına sıkışmış siyasi bir şizofreniyle mi karşı karşıya? Hele ki NATO'ya girmekte bu kadar hevesli olmalarına, Türkiye ve Macaristan'ın oluruna bu kadar çok ihtiyaçları varken, kanunların istismar edildiği bir çaresizlik, bir zavallılık mı yaşıyor? Kanunlarındaki esneklik ve müsamahaların neden olduğu ırkçı, nefret, teolojik ve teopolitik eylemlere yol veren bir açmazla mı karşı karşıya? Yoksa bütün bunlar üzerinden çok daha farklı bir dolap mı dönüyor? Bence de başka dolapların dönmesi pekala mümkün. İsveç hükümetinden Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakma eylemiyle ilgili olarak Dışişleri Bakanı Billström son açıklamasında İslamofobik provokasyonlar dehşet verici. İsveç geniş kapsamlı bir ifade özgürlüğüne sahip. Ancak bu İsveç hükümetinin veya benim ifade edilen görüşleri desteklediğimiz anlamına gelmiyor diyerek bir gün sonra ağız değiştirecek olsa da bir gün öncesi sıcağı sıcağına yaptığı açıklamada İsveç'te ifade özgürlüğü geniş kapsamlıdır ve bu tür gösterilerin yapılabiliyor olması da demokrasimizin bir parçasıdır diyerek açı farkını baştan ortaya koymuştu. Bu tutarsız tepkilere ve menfaatlere göre değişen baştan sağmacı açıklamalara bakarak hiçbir şekilde tasvip etmesem bile İsveç'te İsveç halkının hala yüzde otuz ila otuz beşinin inanma eğilimi içinde olduğu pagan inanışlarının tanrıları Odin, Thor, Freya ve diğer tanrılarına hakaret edilse, putları yakılsa yüzde altmış civarında olan Hristiyan İsveçlilerin kutsal kitabı İncil ya da Yahudilerin kutsal kitabı yakılmaya kalkılsa İsveçli karar vericiler acaba ne der, ne yaparlardı çok merak ettim. Meseleye menfaatler üzerinden yaklaştıkları kesin. Bizim içinse deşifre edilmesi, neden yapıldığının anlaşılması gereken içi entrika dolu, tutarlılık yerine kurnazlık üreten, terörden ve radikalizmden beslenen İslam ve Türk düşmanı bir kurguyla karşı karşıyayız. Sanırım son cümlelerde de şunu söylemek gerek. İsveç hükümeti aşırı sağa ve aşırı sola, hatta terör örgütlerinin siyasi uzantılarına muhtaç, zavallı bir hükümet. on buçuk milyonluk ülkesinde yaşayan ve yüzde bir demografik bir oran oluşturan yaklaşık yüz bin civarındaki Kürt kitleyi manipüle eden Y P G P K K terör örgütünden de tırsıyor.
NATO'ya girme meselesine de nasıl olsa Amerika Birleşik Devletleri çözer diye bakıyor olmalılar. O zaman bize düşen de İsveç ve Finlandiya'nın sığ sularında boğulmak olmamalı. Konuyu İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya girmesiyle Rusya ve Çin'e karşı jeopolitik bir zafer kazanacak olan Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere ile müzakere etmek olmalı. Hem de masanın orta yerine de terörü ve neden oldukları radikalizm ve gerçek bir mücadelenin nasıl yapılacağını koyarak. Başarabilirsek sadece İsveç ve Finlandiya düğümü çözülmeyecektir.